Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Ağustos Çarşamba, güne başlarken başlıyor.
Dünyayı kıtlık krizinden kurtaracak gemilerin ilki İstanbul'da. Pelosi'nin uçağı Tayvan'a indi. Sebze fiyatlarında rekor artış yaşandı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Kurum, kira ve konut fiyatları ile ilgili açıklama yaptı. Fiziki altın tasarruf sistemi FATSİS hayata geçiyor.
Günün öne çıkan gelişmelerini beraber inceleyeceğiz, beraber konuşacağız. Yorumlarınız gelmeye başladı. Herkese günaydın diliyoruz. Tuncer Çalışkan iyi yayınlar demişler. Ali Aker kolay gelsin. Recep Özkök günaydın millet demiş. Sabri Çakar günaydın demişler. Arden İlaçlama günaydın, hayırlı sabahlar demişler. yirmi kişiyiz. Beğeni sayımızı da görmek isteriz. İzleyenler, beğenmeyenler şu an beğenirlerse çok mutlu oluruz diyoruz ve hemen ilk haberimize geçiyoruz. <clears throat> Ee, Kemal Bey hoş geldiniz. Günaydınlar, iyi yayınlar demişler kendisi de. Geçelim Ukrayna'ya. Dünyayı kıtlık krizinden kurtaracak gemilerin ilki İstanbul'da. Ukrayna'dan Lübnan'a gitmek üzere yola çıkan Sierra Leone bayraklı yirmi yedi bin ton mısır taşıyan Razoni adlı gemi İstanbul Boğazı girişine ulaştı. yirmi yedi bin ton mısır taşıyan kuru yük gemisi Razoni'yi bugün denetleme heyeti inceleyecek. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Temmuz ayı dış ticaret rakamlarını basın toplantısıyla açıklayacak. Konya'da saat üç buçukta olacak bu toplantı. Basın e, toplantısıyla Temmuz ayı dış ticaret rakamlarını Ticaret Bakanı Mehmet Muş açıklayacak. Yurt içi ve yurt içinde enflasyon verisi bugün açıklanacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün miktar yönet- yöntemiyle düzenlediği dokuz Ağustos iki bin yirmi iki vadeli repo ihalesi ile piyasaya otuz sekiz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç lira fonladı. Hemen bakalım. Eda Hanım yatırım uzmanlarımızdan günaydın demişler. Ramazan Çavga günaydın. Ensar Bey'in grubu burada selamlar demişler. Ensar Bey'e de yatırım uzmanlarımızdan Ensar Bey'e de selamlarımızı iletiyoruz. Yusuf Ayhan günaydın, iyi yayınlar demişler. Recep Özkök geldi demiş. Kim geldi acaba merak ediyorum ve devam ediyoruz. İstanbul Altın Rafinerisi yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılmasına yönelik çalışmaları doğrultusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile işbirliğine giderek vatandaşa yıllık altın bazında en az yüzde üç ek getiri sunan fiziki altın tasarruf sistemini hayata geçiriyor. İstanbul'da kurulan finans merkezinin altından geçen Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattında tünel kazıları da tamamlandı. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Yorumları da okumaya devam ediyorum aynı zamanda. Muhammed Emin Başoğlu günaydın, iyi yayınlar demişler. Serkan Altan selam, günaydın demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Kurum, yüksek konut fiyatları ve kiralarda gerileme olacağını dün basın toplantısında söyledi. Antalya Ticaret Borsası verilerine göre Temmuz ayında sebze fiyatlarında yıllık yüzde yüz altmış dokuz virgül yirmi yedi ile rekor artış yaşandı. İstanbul'da Temmuz ayında önceki aya göre en çok biberin fiyatı artarken en yüksek düşüş karpuzda görüldü. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu sektör meclisleri istişare toplantısı açılışında yaptığı konuşmada son dönemde finansmana ulaşım zorlaşmış, her il ve ilçemizdeki firmalarımızdan bu yönde gelen şikayetler artmıştır. En büyük sıkıntıyı da en fazla gözetilmesi gereken küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz yaşamaktadır dedi.
Hemen arada yorumları da okumaya çalışıyorum ki devam edelim. Ee, Serkan Bey, Serkan Altan selam günaydın. Ali Uygun günaydın demişler. Yesim Coşkuner selam demişler. Çok teşekkür ediyoruz. elli altı izleyicimiz oldu. Beğeni sayımız neden izleyici sayımızla eşit olmasın? Beğenmeyenler beğenirlerse de çok mutlu oluruz diyoruz ve devam ediyoruz. Anayasa Mahkemesi özelleştirilen limanların işletme hakkının kırk dokuz yıla uzatılmasını öngören yasal düzenlemenin iptaline ilişkin C H P'nin başvurusunu karara bağladı ve düzenlemeyi iptal etti. Demirören'in Milli Piyango'daki İtalyan ortağı Sisal'in hisselerini Dublin merkezli Flutter P L C şirketi satın aldı. Şişe Cam'a geçelim. Şişe Cam yılın ikinci çeyreğinde beş virgül otuz sekiz milyar T L'lik net dönem karı açıkladı. Şirketin ikinci çeyrekte üç virgül doksan sekiz milyar liralık net kar açıklaması bekleniyordu. Beklentilerin üzerinde bir net kar elde etti Şişe Cam. Ali Çelik günaydın demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen geçiyoruz dünya haberlerine. Dünya haberlerinde ilk haberimiz tabii ki de başlıktan anlayacağınız üzere Pelosi. Pelosi'nin uçağı Tayvan'a indi. Çin Dışişleri Bakanlığı'nın Pelosi'nin Tayvan'a gitmesiyle alakalı yapılan açık açıklamada bu davranış ateşle oynamak gibi son derece tehlikeli. Ateşle oynayan kendini yakar ifadesi yer aldı. Çin, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin adaya yaptığı yüksek profilli ziyarete misilleme olarak Tayvan ile bazı ürünlerin ticaretini durdurdu ve Tayvan adası çevresinde askeri tatbikat başlattı. A B D endeksleri güne yükselişle başladı. Avrupa endeksleri düşüşle kapandı. İspanya pozitif ayrıştı. New York borsasına geçelim. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında artan tansiyonun etkisiyle günü düşüşle tamamladı. A B D'de hane halkı borcu bu yılın ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe oranla yüzde iki artarak on altı virgül on beş trilyon dolara yükseldi. Hemen şöyle bir yorumlara göz gezdiriyorum. İskender kırk sekiz, Pelosi olayı bizi nasıl etkileyecek? E, canlı yayınımızın ikinci bölümünde yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizimle olacak. Ona bu soruyu beraber soracağız. Devam ediyoruz. OPEC Plus toplantısı öncesinde petrol piyasası A B D'nin ham petrol arzını arttırma çağrısına kulak verip vermediğini görmek için beklerken petrol fiyatlarında da görece yatay bir seyir izledi. Apple ve Qualcomm'a çip üreten T S M C Başkanı Mark Liu, olası Çin-Tayvan gerginliğinin çip, çip üretimini kötü etkileyeceğini söyledi. Chicago Fed Başkanı Charles Evans, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın enflasyonun düşmemesi halinde Eylül toplantısında politika faizini elli baz puan artırabileceğini, hatta yetmiş beş baz puanlık bir artışında söz konusu olduğunu söyledi.
Beyhan Beyoğulları günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz bizler de. Ve devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Dış, Dışişleri Başkanlığı Suudi Arabistan'a üç milyar dolar değerinde Patriot ve B A E'ye iki nokta iki milyar dolar THAAD füzelerinin satışına onay verdi. G yedi ülkeleri ve Avrupa Birliği Yüksek Temsilciliği Rusya'nın yüksek enerji fiyatlarından büyük gelir elde etmesinin önüne geçmek için tüm seçenekleri değerlendirdiklerini söyledi, bildirdi. İngiliz enerji devi B P ikinci çeyrekte on dört yılın en yüksek karını açıkladı. B P'nin ikinci çeyrekte net karı sekiz virgül kırk beş milyar dolara yükseldi. Geçelim dünya haberlerindeki son haberimize. Geçen hafta Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarıyla yükselen Bitcoin'de bu hafta A B D-Çin arasında Tayvan sebebiyle artan gerilim düşüşe yol açtı. Bitcoin günlük bir nokta altı değer kaybederek yirmi üç bin doların altına geriledi. Ethereum'da da yüzde altıyı aşkın bir değer kaybı mevcut diyelim ve burada da yurt dışı haberlerinin sonuna gelmiş olduk. Hemen geçiyor, hemen geçiyoruz piyasalarda gün sonuna, yani dünün piyasalar, e, haberlerine. bist yüz endeksiyle devam edelim. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre sekiz virgül yetmiş üç puan azalırken toplam işlem hacmi kırk dört virgül üç milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük iki bin altı yüz otuz dokuz, en yüksek iki bin altı yüz seksen bir puanı gördü. Hemen geçelim dolar ve euroya. İstanbul serbest piyasada dolar on yedi virgül doksan üç liradan, euro on sekiz virgül otuz liradan satıldı. Altının gram fiyatı bin yirmi altı liradan satılırken çeyrek altın bin altı yüz seksen iki liradan, Cumhuriyet altın ise altı bin yedi yüz altı liradan alıcısını buldu. Şu an euroya baktığımızda on sekiz virgül yirmi beşlik bir durum söz konusu. Düne göre bir düşüş söz konusu. Dolara baktığımızda on yedi virgül doksan beş, düne göre küçük bir yükseliş söz konusu. Altının gramı bin elli dokuzdan işlem görüyor şu an. Altının onsuna geçelim. Uluslararası piyasalarda yüzde sıfır virgül otuz iki artışla bin yedi yüz yetmiş yedi dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde sıfır virgül yetmiş dört artışla yüz bir dolardan, e, işlem görmekte diyelim. Hemen geri alım yapan şirketlere geçelim. Sonrasında da Yasin Bey'i bekletmeden yayınımıza alalım. Geri alım yapan şirketlerin ilki Gedik'ten geliyor. altı virgül yetmiş yedi T L'den kırk sekiz bin yüz seksen beş adet alım yaptı. Verusa Holding altmış üç virgül otuz yedi T L'den yetmiş bir bin beş yüz kırk üç adet alım yaptı. Boğaziçi Beton altı virgül kırk dokuz T L'den yüz bin adet alım. Sabancı Holding yirmi virgül yetmiş iki T L'den altı yüz bin adet ve en son Inveo Yatırım on üç virgül doksan T L'den dört bin dört yüz yetmiş dört adet alımı yaptığını bildiriyoruz. Şimdi çok kısa bir ara istiyorum sizden. Bir dakikalık bir ara alacağım.
Bir dakikalık aranın ardından da Yasin Bey'i yayınımıza alacağız. Hemen öncesinde bir, iki, üç yorumu okuyayım. Onun ardından da e, aramızı alalım. Muhammed Emin Başoğlu, bilançolar büyük şirketler için güzel bekliyoruz. Fakat Garan bilanço açıkladığı zaman güzel bir düşüş e, yaşamıştı. Sizce Şişe, Sahol ve Türk Hava Yolları gibi büyük şirketlerin bilançosunun sonra da bu durumu yaşar mıyız diye sormuş. Hemen Yasin Bey'e soracağız. Ama önce kısa bir aramız var. Kısa bir aranın ardından Yasin Bey. Evet, yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizimle. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan.
E, Yasin Bey'in sesi geliyor mu? Reji arkadaşlarıma bir sorayım. E, ses geliyorsa.
Evet, şimdi geliyor galiba.
Evet, şu an geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Yasin, çok soru var. O yüzden seni almak istedik.
Cevaplayacağım.
E, sen de sosyal medya hesaplarına zaten bir paylaşım yaptın. Senin de takipçilerin şu an bizlerle beraber. Öncelikle e, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Bir çarşamba günü seninle beraberiz.
Evet. Gelen bilançolardan sonra daha iyi oldum, öyle diyebilirim.
Normalde borsa turnuvasında bilançolar seni mutlu etti.
Evet.
Normalde borsa turnuvası programında Yasin Bey'le beraber oluyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi e, güne başlarken programında da arada konuk alacağız Yasin Bey. Yasin, hemen bir şöyle güne başlarken e, borsa açılışında endeks hakkında birkaç yorumunu alayım. Sonra yorumlar hakkında geri dönüş yapacağız.
Ee, şimdi endeks e, vadeliler sıfır virgül yirmi puan yukarıda açtılar. Aslında Cuma günü endeks çok iyi bir e, çıkış yaptı Türk Hava Yolları önderliğinde, yani havacılık endeksi önderliğinde.
Hı hı.
Ancak işte gelen savaş haberleri, Çin, Tayvan e, arasındaki bu e, soğuk çatışma endeksi de etkiledi. Satış yedik. Ben endeksin önümüzdeki günlerde bu gelen bilançolara duyarsız kalacağını düşünmüyorum. O yüzden yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Hele BIST otuz hisselerin bir yorumda söylemişler ama bu kadar güzel gelmesinin ardından endeks buna kayıtsız kalmaz diye düşünüyorum.
Hı.
Tamam, pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ge- geçelim hemen yorumlara, soruları var e, tüm yatırımcılarımızın. Hemen bir bakalım şöyle. Muhammed Emin Başoğlu, o soruyu okumuştuk. Hemen sana soralım.
Tamam.
Bilançoları büyük şirketler için güzel bekliyoruz. Bunu hem yatırımcılarımız bekliyor hem yatırım uzmanlarımız da aynı şekilde. Fakat Garan bilanço açıkladığı zaman güzel bir düşüş e, yaşamıştı. Sizce Şişe, Sahol, Türk Hava Yolları gibi büyük şirketlerin bilançosundan sonra da bunu yaşar mıyız diye soruyor.
E, şimdi e, aslında sadece Garan değil Cihan, Yapı Kredi, Akbank'ta muazzam karlar açıklamasına rağmen bir düşüş yaşadılar. Aslında yabancıların çok sevdiği bir sektör ve e, karlılığın da bankalar üzerinde biz devam edeceğini düşünüyoruz. Hatta e, ilk borsa turnuvası yayınında da bunları söylemiştik, yani o sene bu sene diye. Ben bu düşüşleri e, bir fırsat olarak görüyorum bankalarda. O yüzden e, bu düşüşlere hiç üzülmesinler, bence bir fırsat olarak e, görsünler. Diğer yandan Türk Hava Yolları, Şişe, Sahol gibi şirketlerin de bilançosunda çok büyük bir kar artışları göreceğiz. E, bunlarda ben geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Çünkü bankalar üzerinde bir enflasyon muhasebesi e, konuşması var. O yüzden de satış yemiş olabilirler. Ama Türk Hava Yolları, Sahol ve Şişe'de böyle bir durum yok.
Hı hı.
Ben bunların yukarı doğru hareketleneceğini önümüzdeki günlerde tabii ki de düşünüyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Hemen gelelim bir başka <clears throat> soruya. Yasin Bey demiş Sabri Bey, Tur S G yatırımcı ilişkileriyle görüşüp iki bin yirmi iki beklentilerine yönelik bilgi aldınız mı hiç demiş.
E, Türkiye Sigorta benim çok yakından takip ettiğim bir şirket e, Cihan.
Hı hı.
Varlık fonunda olması belki bir dezavantaj olabilir yatırımcılar için ama şirket o kadar ucuz ki onlar bile bu ucuzluğa dayanamadılar ve geri alım açıkladılar.
Hı hı.
Yani biz bu değiliz dediler kısacası. Ama sigortalar için bu sene kötü bir yıl oluyor.
Evet.
Yani e, enflasyondan kaynaklı, ancak bir dahaki sene e, bunlar fiyatlarına yansıdığında gerçekten prim üretimleri olsun, e, işte e, diğer gelirleri olsun artacaktır. O yüzden ben e, sabretmeleri düşünüyorum. Hele ki patronun taşın altına elini koyduğu böyle şirketlerde hiç korkmalarına gerek yok diyebilirim.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Yatırım uzmanlarımızdan Tuğçe Seda Atacan <clears throat> sormuşlar. Yani bir yorum yapmışlar. Benim için çok faydalı bir yayın oluyor. Emeğinize sağlık, harikasınız demişler. Çok teşekkür ediyoruz Tuğçe Hanım. Remzi Bey günaydın, bol kazançlar demişler. Vicdan almak, herkese günaydın, güzel bir gün olsun demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hemen bakalım. Özgün Özgün, bankacılık tarafı hala ucuz ama gitmiyor. Sizce neden diye sormuş.
İşte dediğim gibi bu tür riskler olduğu sürece hani bankalar biraz daha ülke riskinden, C D S'lerden daha çok etkileniyor.
Hı hı.
O yüzden e, gitmiyor. Ancak dediğim gibi bu tarihi ucuzlukta olmalarını değiştirmiyor. Yani hem Akbank hem Yapı Kredi, ben yanlış görmüyorsam e, tarihi F K iskontosuna indiler ve karlılığın da devam edeceğini düşündüğümüzden dolayı hani ben buralarda kalıcı olacaklarını düşünmüyorum bankaların.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi senin yorumlarına geçelim istersen.
Tamam.
Ee, bilançoların <clears throat> açıklandığı bir dönemdeyiz. Sen nasıl görüyorsun?
Şimdi e, bilançolar geliyor tabii, e, ağzımız kulaklarımızda Cihan, gelen bilançolarda. En son Şişecam'ın bilançosu geldi ve altı ayda kırk milyar T L bir ciro açıkladı.
Hı hı.
altı ayda yaptı bunu Şişe.
Hı hı.
Ve senenin geri kalanında da bu altı aylık yaptığı performansı gösterirse seksen milyar T L'lik ciro olacak. Bu ne demek biliyor musun? Bu şirket şu an yetmiş milyara satılıyor piyasada.
Evet.
Düşün, bir senelik cirosuna bu şirketi bugün alabiliyorsunuz. Gerçekten kırk milyar T L cirodan dokuz milyar T L net dönem karı açıkladı. Muazzam bir kar artışı var. Fiyat kazanç oranı beşlere indi. O yüzden hem yatırıma devam eden hem dünyada tekel olan bir şirket. Yani Türkiye'de tekel, dünyada da bu sektörde birinciliğe oynayan bir şirket Şişecam. Amerika'da soda külü yatırımı var. Mersin'de düz cam yatırımı var. Yani hem yatırımları devam ediyor, hem karlılığı artıyor, hem sektöründe tekel.
Hı hı.
Daha ne olsun? Hem geri alım yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha ne olsun? Gerçekten bestseller listesine girecek bir şirket. Çok iyi yönetiliyor. Yönetimi çok iyi. E, o yüzden biz beğenmeye devam ediyoruz Şişecam'ı Cihan.
Peki borsa turnuvasında şimdi bilançolarla alakalı ilk beş istemiştik sizde. Ee, nasıl gidiyor? Sence sen mi kazanacaksın?
Büyük ihtimal ben kazandım. <laughs>
Öyle mi? Öyle mi görüyorsun?
Ben öyle görüyorum.
Ee, peki şu an ilk beşinde açıklananlar var mı?
E, şu anda ilk beşimde e, açıklananlar yok.
Hı hı.
Ancak e, diğer bir tane daha beşli saymıştık ya, onda açıklananlar var.
Hı hı.
Hepsi yüzde iki yüzün üstünde kar açıkladılar.
Hı hı. Yani bir, bir, bir listede borsa turnuvasında pazar günü e, açıklanacak o listede sen şampiyon olacağına inanıyorsun.
Evet. Büyük ihtimal ben olacağım. olacağım.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Akif Özdemir, Kozal için bir yorumunuz var mı demiş. Hemen bir hisse yorumu da alalım.
E, Kozal için e, hemen şöyle bir hisse yorum yapalım. Kozal biliyorsunuz son günlerde e, yatırımcıların beklediği temettüyü verdi.
Hı hı.
Ama dediğim gibi başında bir mahkeme olayı olduğu için hisselerde e, şirkette kayyumda olduğu için sadece tek bir riski bu var.
Hı hı.
Başka hiçbir riski yok. İlerleyen günlerde daha da iyi olabilir. O sorun değil ama bu mahkeme riski olduğu sürece e, Kozal'ın hep böyle bir fiyatında bir baskı göreceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden hep bu baskıyı görmek istemiyorsanız, yani örnek veriyorum Kozal, Koza, İpeke. Yani mesela İpeke'de e, kasasındaki nakit kadar piyasa değeri var. Örnek veriyorum o kadar ucuzlukta ama dediğim gibi mahkeme olayı olduğu için pek bir şey diyemiyoruz biz Kozal, Koza, İpeke'de.
Pekala, bir soru daha soracağım şimdi. O yorum bize gelmişti, onu sana sormak istiyorum. Pelosi'nin Tayvan ziyareti şu an gündemimizde.
Evet.
Ee, Tayvan-Çin arasında bir gerilim var. Bu bizim ülkemizi <clears throat> şu an ilk başlangıç anlamında bir etkisi olacak mıdır?
Ben etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü Çin'in bu tuzağa düşeceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani Rusya gibi.
E, bu tuzağa düşeceğini düşünmüyorum. Zaten e, Çin de büyük bir e, ekonomik sıkıntıya girdi. Biliyorsunuz bankalarında bir e, sorun başladı. O yüzden e, ben etkileyeceğini düşünmüyorum. En geç bir haftaya bu olayın çözüleceğini düşünüyorum.
Bir hafta içerisinde bu olay çözülecek diyorsun.
Evet.
Pekala. Şimdi hisse sorularınız geliyor. Hisse sorularınız için Borsa Turnuvası programında hemen size aktarmak istiyorum. Her pazar yirmi bir sıfır sıfırda akşam dokuzda Borsa Turnuvası programında tüm hisse sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. üç yatırım uzmanımızla beraber. Yasin, ben sana çok teşekkür ediyorum. Şimdi son sözünü alacağım. Ondan sonra da programın sonuna geleceğiz.
Ee, arkadaşlar e, tabii ki biz e, bazı yorumlar yapıyoruz burada hisse senetleriyle, endeksle ilgili ama e, sizden isteğim şu: bilançosu iyi gelmiş şirketleri lütfen e, satış yeseler de işte ülke riski olsun, diğer global riskler olsun, e, korkup e, şirketlerinizden vazgeçmeyin. Çünkü çok iyi bilançolar geliyor. Bu bilançoların devamlılığı olabilir, yani devam edebilir önümüzdeki aylarda da. O yüzden şirketlerinize güvenmeye devam edin ve e, hissenin fiyatına değil e, bilançosuna bakın, karların artıp artmadığına bakın, hisse fiyatını hiçbir zaman önemsemeyin diyorum Cihan. Bu.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz sana Yasin. Evet, Yasin Bey konuğumuzdu. Ee, çarşamba günü de Yasin Bey'le programı sona erdirelim madem. Bizler yarın Perşembe günü saat dokuz buçukta sizlerle beraber olacağız. Şu an izlediğiniz YouTube kanalımıza abone olarak bizleri çok mutlu edersiniz. Videomuzu da beğenirseniz ve sevdiklerinizle, sevdiğiniz insanlarla, eş dost, akrabalarınızla paylaşırsanız da çok mutlu oluruz. Yarın saat dokuz buçukta tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.